Merhaba arkadaşlar. Kimya dersi 10. sınıflar 16. föyden itibaren konularımızı devam ettirmeye çalışıyoruz. Sayfamıza şöyle bir bakacak olursak mıknatıslanma özelliği farkıyla ayrıştırma konu başlığımız var. Demir, nikel, kobalt gibi metallerin mıknatısla çekildiğini biliyoruz. Bunun dışında diğer metallerde böyle bir özellik bulunmamaktadır. Bu tarz ayrıştırma yöntemleri mıknatıslanma yöntemiyle ayrıştırılabilir. Demir tozu, bakır tozu, nikel tozu gibi karışımlar mıknatısla ayrıştırılabilir. Ayrıca demir, alüminyum alaşımı gibi karışımlar mıknatısla ayrıştırılamaz. Demir tozu, kobalt tozu her ikisi de mıknatıs tarafından çekilen metaller olduğu için yine bu karışım birbirleriyle ayrıştırılamaz. Sırada sorumuz var. Aşağıdaki karışımların ayrıştırılabilmesi için karşısında verilen yöntemlerden hangisi uygun değildir demiş bize. Seçeneklere şöyle bir baktığımız zaman kumlu suyu süzmeyle ayırabiliyoruz. Çakıllı kum elemeyle ayrılabilir. Benzen su karışımı ayırma hunisi kullanarak ayrılabilmektedir. Şeker ve tuz ayrımsal kristallendirme dediğimiz yöntemle ayrılabilir. Demir bakır alaşımı, burada dikkat ederseniz bu bir alaşım. Alaşım olduğu için birbirine eritilerek karıştırılmıştır. Yani bir homojenizasyon ortamı oluşturulmuştur. Bu yüzden bunları birbirinden ayırmak oldukça zordur. Cevabımız E seçeneği olarak netleşiyor. Bir diğer soruya bakacak olursak, sorumuz şöyle. Demir tozu, kum, tuzdan oluşan bir karışıma sırasıyla X işlemi uygulandığında demir tozu ayrılmaktadır. Su ekleyerek Y işlemi uygulandığında ise kum karışımdan ayrılmaktadır ifadesi kullanılmış bize. Buna göre demiş işlemlerden hangileri size doğru olarak verilmiştir demiş. Burada dikkat ederseniz mıknatıslanma işlemi yapılmış. İki seçenekte karar kılıyoruz ilk etapta. A ya da C seçeneği cevabımız oluyor. Daha sonraki Y işlemine baktığımız zaman su ekleme olduğuna göre büyük bir ihtimal süzme yöntemi uygulanmıştır. Cevabımız burada da C seçeneğine gitmekte.
Hal değişimi sıcaklığı farkıyla ayrıştırma işlemine baktığımız zaman erime sıcaklığı farkıyla ayrıştırma, burada da yüksek sıcaklıkta erime noktasına sahip olan metallerde tercih edilen yöntemdir. Çinko metali 420 santigrat derecede, bakır metali ise 1083 santigrat derecede erimektedir. Bundan dolayı da bunları biz bu sıcaklıkları elde ederek eritip birbirlerinden ayırabilmekteyiz. Çinko tamamen eritilerek karışımdan çok rahat ayrılabilir. Kaynama sıcaklığı farkıyla ayrıştırmada basit damıtma dediğimiz destilasyon yöntemi uygulanmış. Destilasyon bildiğiniz gibi sıvılarda moleküller arası çekim kuvveti arttıkça kaynama noktası artar, buhar basıncı azalır, buharlaşma hızı azalır, uçuculuk azalır gibi yorumlar yapılabilmektedir. Kaynama noktası farkına dayanan bir ayırma yöntemi olduğu için kaynama noktaları bizim için gerçekten önem taşımakta. Eter 34 derecede, aseton 55, etanol 78, su ise 100 derecede kaynama noktasına sahiptir. Birbirinden bağımsız kaynama noktalarına sahip olan sıvılar basit damıtma dediğimiz destilasyon yöntemiyle çok rahat ayrılabilmekte. Bir sıvının buharlaştırıldıktan sonra soğuk bir ortamda yoğunlaştırılıp tekrar sıvı hale dönüştürülmesi işlemine bildiğiniz gibi damıtma deniyordu. Damıtma geçen sene 9. sınıfta konumuzda vardı. Simyadan kimyaya geçiş konu başlığında. Eski çağlarda uygulanan imbik denilen bir aletle yapılmaktaydı. Burada bildiğiniz gibi basit damıtma işleminde buharlaştırma işlemi de öne çıkmaktadır. Basit damıtmada maddelerin kaynama noktası farkından yararlanarak ayrıştırma işlemlerine devam edilmekte. Kaynama noktaları farkı 40 dereceden büyük olan sıvılar homojen karışımlarda da yine uygulanabilmektedir. Ayrıca tuzlu su benzeri maddelerde buharlaşan sıvı soğutucudan geçerek yoğunlaştırılıp toplama kabında toplanır. Buna biz destilat olarak isimlendirebiliyoruz. Sayfayı değiştiriyoruz arkadaşlar. Bir sorumuz var. Basit damıtma yöntemiyle ilgili hangisi doğrudur ifadesini kullanmış bize. Birinci cümlede kaynama sıcaklığı farkından yararlanarak demiş. Dikkat ederseniz ayrıştırma yöntemi uygulanmaktadır. İkincide katı sıvı homojen karışımlara uygulanabilir demiş. Üçüncüde ise toplama kabında kaynama noktası büyük olan madde öncelikle toplanmaktadır ifadesini kullanmış. Buradaki doğru cümlelere baktığımız zaman birinci cümle ve ikinci cümlenin doğru olduğunu görebilirsiniz.
Bir diğer soruya baktığımız zaman aşağıdaki karışımlardan hangisinin basit damıtma yöntemiyle ayrıştırılması uygundur şeklinde bir soruyla karşılaşmışız. Burada dikkat ederseniz birçok basit damıtma yöntemiyle ayrıştırma ifadelerinde genelde dikkat ederseniz E şıkkına göz atalım önce. Bir hatalı seçenekten bahsedelim. Şeker ve tuz bildiğiniz gibi ayrımsal kristallendirme yöntemiyle ayrılabiliyordu. Ama A şıkkına dönerseniz tuzlu su bildiğiniz gibi basit damıtma yöntemiyle ayrılabilmektedir. Diğer seçenekler zaten yanlış seçeneklerdir. Cevabımız bu durumda A seçeneği olarak netleşiyor. Ayrımsal damıtma konu başlığımız. Ayrımsal damıtmada ise kaynama noktası birbirine yakın olan ama kaynama noktaları birbirinden farklı olan sıvılarda genelde uygulanabilir. Yakınlık derken çok birbirine yakın olmaması da gerekiyor açıkçası. Burada önemli olan farklı sıvıların ayrılması gerekmekte. Ancak dediğimiz gibi maddeler karıştıktan sonra karışma yöntemlerinin hiçbiri maddeleri tamamen %100 ayırmaz. Yani hiçbir şey eskisi gibi olmuyor karıştıktan sonra. Fakat biz yine de bunları ayırmaya çalışıyoruz kimyacılar olarak. Ayrımsal damıtmada işte mesela bizim ele aldığımız şey alkol ve su olabilir. Destilasyon balonu dediğimiz bu düzeneğin içerisine koyduğumuzda bunları biz ısıtıyoruz. Kaynama noktası küçük olan madde buharlaşıyor. Şurada gördüğümüz silindirik borudan içeriden geçiyor. Soğutucu dediğimiz bir cihazdan su girişi su çıkışı olduğu için buradaki sular soğuk su geldiği için şuradaki gazları yoğuşturarak aşağıya doğru indirmektedir ve toplama kabında kaynama noktası küçük olan madde toplanır. Burada da diğer kaynama noktası büyük olan madde kalır. Bu sayede iki sıvıyı birbirinden ayırabiliyoruz. Ancak tabii öğrencilerimizin kafasına takılan hep aynı şey. Her sıcaklıkta buharlaşma olduğu için burada da yine her iki sıvı birbirinden %100 ayrıştırılamayabilmektedir. Yine burada da söylediğimizi özetlemiş grafikte aslında 78 derecede alkolün kaynama noktası var, etil alkol. 100 derecede de su kaynıyor. Bu kaynama sırasında sizin de gördüğünüz gibi iki kaynama noktasına sahip olan iki sıvının grafiği çizilmiş. 78 derecede sabitlediğimiz zaman kaynama noktasını, ortam sıcaklığını Alkolün tamamının diğer tarafa buharlaşmasını sağlıyoruz. Buharlaşan alkol moleküllerinin yoğuşturularak toplama kabında toplanması ve suyun diğer tarafta kalmasıyla ayrımsal damıtma yöntemi uygulanmıştır. Aynı şeyi biz gazlar için de kullanabiliyoruz bu yöntemi. Biliyorsunuz havada %78 oranında azot, %21 oranında oksijen gazı var. Bunların kaynama sıcaklıkları eksi 195 azot için, oksijen için de eksi 183 olarak verilmiş. Bu sayede bu sıcaklıkların değerlerine baktığımız zaman bu sıcaklık uygun sıcaklıklarda birbirinden çok rahat ayrılabilir. Nerelerde kullanıyoruz? Yoğun bakım ünitelerinde özellikle oksijen gazına ihtiyaç oluyor. Azot da değişik sanayi, endüstriyel sektörlerde kullanılmakta. Bir sorumuz var arkadaşlar. Soru bir şematize hazırlanan bir soru. X, Y, Z maddeleri için kaynama sıcaklıkları size verilmiş. X maddesi için sıcaklığımız 55 olarak yazılmış bildiğiniz gibi. Y maddesi için 78, Z maddesi için 100 derece olarak kaynama sıcaklığı verilmiş. Bunlarla ilgili olarak hangisinin yanlış olduğu size sorulmakta. Dikkat ederseniz A şıkkını okuduğunuzda uçuculuğu en büyük olan X verilmiş. Kaynama noktası küçük olan uçuculuğu büyük olacaktır. Bu doğru bir seçenek. Ama cevabımız tabii ki değil. B şıkkına baktığımız zaman uçuculuğu en küçük olan Z maddesidir demiş. Bakıyoruz, Z maddesinin kaynama noktası en büyük olduğu için uçuculuğu en küçük olacaktır. C şıkkına geldiğimizde X, Y, Z karışımlarından oluşan karışıma ayrımsal damıtma işlemi uygulanırsa toplama kabında ilk olarak Z toplanır demiş. Oysa ilk toplanan uçuculuğu en büyük olan madde olan X olacaktır. Bu cümlede geldiğimiz zaman cevabımızın C şıkkı olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Soru numarası 6. X maddesinin su ile oluşturduğu karışım basit damıtma ile ayrıştırılmaktadır. Buna göre hangileri doğrudur olarak soru gelmiş. Şimdi seçenekleri okursanız eğer birinci cümlenin doğru olduğunu görebilirsiniz. X'in su ile oluşturduğu karışım homojendir demiş. Basit damıtmada bildiğiniz gibi homojen karışımlar kullanılmaktadır. Bu yüzden birinci cümlenin doğru olduğunu görebilirsiniz. İkinci cümleye baktığımız zaman X'in fiziksel hali katı olabilir demiş. Bu da doğru bir cümle. Çünkü tuzlu su kullanabiliriz basit damıtma yöntemlerinde. Üçüncü cümleye baktığımız zaman X ve suyun kaynama sıcaklıkları aynıdır demiş. Böyle bir şey olduğunda basit damıtmayla ayrıştırmamız zordur. Dolayısıyla üçüncü cümle burada yanlış olarak ifade edilmiş. Doğru cevabımız 1 ve 2. cümlelerin olduğu seçenek, yani C şıkkı oluyor. 7 numaralı soruya baktığımız zaman X ve Y sıvılarından oluşan bir karışımın ayrımsal damıtma işleminde sıcaklık zaman değişimi grafikte verilmiştir olarak yansımış. Baktığımız zaman grafiğe 55 derecede bir sıcaklık değeri verilmiş size. Bu değerlendirmede bir de başka bir madde 78 olarak sıcaklığı verilmiş. Bunların her ikisi de sıvı olduğu için birinci sıvının 55, ikinci sıvının 78 olarak kaynama sıcaklığının olduğunu görebiliriz. O halde en altta da grafiğin altında bir cümle yazıyor, bakın dikkat edin ona. Bu işlemde destilat olarak ilk önce X sıvısı toplanmaktadır demiş. O yüzden 55 derecede kaynama noktasına sahip olan maddenin X olabileceği son derece mantıklıdır. A şıkkı doğru. B şıkkına baktığımız zaman Y'nin uçuculuğu X'inkinden küçüktür ifadesini kullanmış. Kaynama noktası küçük olan uçuculuğu büyük olduğu için kaynama noktası büyük olan Y maddesindir. Burada Y sıvısıdır. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. C şıkkına baktığımız zaman T1 ve T2 zaman aralığında X sıvısı tamamen ayrılır karışımdan cümlesi oluşturulmuş. Bu cümlede son derece doğru bir ifade. D şıkkına baktığınızda Y'nin kaynama sıcaklığı 78 derece olarak verilmiş. Zaten baştan söylemiştik onu. Çünkü 55 derecelik kaynama noktası X'e aitti. Dolayısıyla 78 olan da Y olmalı. Burada ilk 4 seçeneğimizin doğru olduğunu görebilirsiniz. E şıkkı sorumuzun yanlış olan seçeneğidir. Yani doğru cevap Edirne. Bir soru daha var arkadaşlar. 8 numaralı soru. Ayrımsal damıtma uygulanan karışımlarda bileşenlerin hangi özelliğinin farklı olmasından yararlanılır diye bir soru gelmiş. Ayrımsal damıtma ile ilgili olarak sorulduğu zaman sorular kaynama noktası ile ilgili olduğunu bilmeliyiz. Kaynama noktası farkına dayalı bir ayırma yöntemidir. Bu yüzden diğer seçenekleri hiç okumayacağız. A seçeneğine kilitleneceğiz. Cevabımız A seçeneği olarak yansıyor.
Bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizde aşağıdaki ayrıştırma işlemlerinde uygulanan ayrıştırma yöntemini yerleştiriniz ya da eşleştiriniz ifadesi kullanılmış. Şimdi birinci cümleyi okursanız arkadaşlar, pirinç içinde bulunan taşların el yordamıyla ayrıştırılması ya da ayrılması olarak bir cümle kurulmuş. Pirincin içinden taş elle eğer ayrıştırılıyorsa o zaman ayıklama yöntemi uygulamak en mantıklısıdır. İkinci cümle, birbiri içerisinde çözünmeyen ve yoğunlukları farklı sıvı sıvı karışımların ayrıştırılması. Bu da baktığımız zaman ayırma hunisi dediğimiz emülsiyonlarda uyguladığımız bir yöntemdi. Üçüncü cümleye baktığınızda iki katının çözündüğü ve çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişiminin farklı olan karışımların ayrıştırılması cümlesi kurulmuş size. Eğer iki katıdan bahsediyorsa ayrımsal kristallendirme söz konusudur. Dördüncü cümlede de ifade etmiş, homojen katı ve sıvıların kaynama noktası farkından yararlanarak ayrıştırılması. Bu da basit damıtma, tuzlu su olabilir mesela, kullanabilirsiniz. Basit damıtma yöntemi. 5 numaralı cümlede bir karışımdaki maddelerden birini bir çözücü yardımıyla çözüp karışımdan ayrıştırma ifadesini kullanmış. Bu da bildiğiniz gibi özütleme dediğimiz ekstraksiyon yöntemi. Yani mesela elinize bir adet bitkisel çay aldınız. Bitkisel çayı sıcak suyun içerisine koyduğunuzda renginin, tadının, kokusunun sıcak suyun içerisine geçmesi, özellikle kış mevsiminde sıcak bir ıhlamur içiyorsunuz, böyle düşünün. İşte biz bu olaya özütleme diyoruz. Diğer cümleye baktığımız zaman dikkat ederseniz şöyle biraz yukarıya alalım görüntüyü. Katı sıvı karışımı oluşturan uygun bir elek kullanarak ayrıştırma yöntemi var. Burada da sizin de gördüğünüz gibi diyaliz yöntemi kullanılmış katı katılarda. Çünkü metabolik atıklı kanda uygulanıyor. Dolayısıyla metabolik atıklı kan olarak yansımış buradaki ifade. 8 numaralı cümlede demir tozu, bakır tozu karışımını manyetik özellik farkından yararlanarak ayrıştırma. Bu da paramanyetik metallerle ilgili bir özellik, yani mıknatısla olması beklenmektedir. Bir diğer cümle 9 numaralı cümleye bakıyoruz. Süspansiyon türü katı sıvı karışımların ayrıştırılması ifadesini kullanmış bize. Bu da sizin de bildiğiniz gibi yapı itibarıyla süzme yöntemi olarak yansıyacak. Süzme yöntemine baktığımız zaman arkadaşlar yine fritözdeki kızaran patatesi çözme, bu şekilde hepsini çok rahat yapabiliyoruz sizin de bildiğiniz gibi.
Bir diğer cümleye baktığımız zaman katı katı karışıma yoğunluğu katıların yoğunluğu arasında olan ve bu katıları çözmeyen bir sıvı ekleyerek ayrıştırılması olarak yansımış. Bu da sizin de tahmin ettiğiniz gibi yüzdürme dediğimiz flotasyon yöntemidir. Mesela işte havuç toplandı, yıkanacak ya da işte ne bileyim marul yıkanıyor, topraklar işte aşağıya çöküyor, hafif olanlar yukarıda, yüzdürme yöntemi. Ama tabii bu metaller için de kullanılabilmektedir. Bir de söyleyeceğimiz şey daha var arkadaşlar. Bunun dışında süzme yöntemiyle sonuç alınamayacak katı sıvı koloidal karışımların ayrıştırılması ifadesi söylenmiş. Burada da yine diyalizi çok rahat kullanabilmekteyiz. Kaynama sıcaklığı birbirine yakın olan homojen sıvı sıvı karışımların ayrıştırılmasında ise ayrımsal damıtma yine kullanmaktayız diyebiliriz.